Hepinize merhaba. Bu kısa videoda sizlere ehliyetle ilgili bir durumdan bahsedeceğim. Ehliyet yenileme ile ilgili bir durumdan bahsedeceğim. Biliyorsunuz otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar, e, ehliyetlerin değişmiş olması gerekiyor. E, randevuları internet üzerinden alıyorsunuz. En kolay, en garantili yolu bu. İkamet ettiğiniz ilden başvurmak zorunda değilsiniz. Tatile gittiğiniz yer, memleketiniz veya herhangi bir ilden, ilçeden de başvurabiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir durum var. Birazdan anlatacağım. Ee, dikkat etmeniz gereken noktalar var. Sinirlerinizin yıpranmaması için. Bizim sinirlerimiz bu süreçte birazcık yıpranır gibi oldu. Ee, gerekli şeyleri biliyorsunuz. Sabıka kaydı gerekiyor. Bunu en kolay yolu adliyeden almak. İkincisi biyometrik fotoğraf gerekiyor. Ee, bu da zor bir şey değil zaten. beş on dakika içerisinde herhangi bir fotoğrafçıda biyometrik fotoğrafınız çekilip çıkartılabiliyor. Bir diğeri, e, makbuz isteniyor. on beş T L'ye kadar, e, makbuz isteniyor. Bunda ben ilk önce vergi dairesine gitmiştim. Bununla ilgili parayı yatırıp makbuz almak için sıraya girdim falan, bir süre bekledim. Orada bana söylediler ki vergi dairelerinden bu işlem yapılamıyor. P T T'den yapılıyor. Yani ehliyet yenileme için almanız gereken makbuzu için, e, vergi dairesine kesinlikle gitmeyin. En kolay yol P T T'den. Bu videoya konu olan sinir bozucu durum ise şu. Randevuları istediğiniz il için alabiliyorsunuz. Mesela biz Samsun'da yaşıyoruz. Ama yaz aylarında genelde kısa süreliğine Bolu'da oluyoruz. Dedik ki Bolu'dan başvuralım, Bolu'dan randevu alalım. Randevumuzu aldık. Birkaç gün kala da, e, gerekli evrakları falan halledelim dedik. Sabıka kaydını çıkarttık kolayca adliyeden. E, dediğim gibi ilk önce vergi dairesine gittik. Dediler ki buradan alınmıyor, P T T'den alınıyor. P T T'den gittik. E, makbuz işini hallettik, makbuz işini on beş T L karşılığında. iki bin on altıdan önceki ehliyetler için on beş T L. Bu arada bunu da belirteyim. Ondan sonra, e, sağlık ocağına gittik. Sağlık raporu almak üzere. Sağlık ocağına gittik. Sıramızı aldık. Bize dediler ki, e, biz buradan size sağlık raporu veremeyiz. İkamet ettiğiniz ilden almanız lazım. Tabii orada ben biraz öfkelendim. Ya dedim ben bunun için Samsun'a mı gideceğim? Evet dediler. Veya E-Devlet'ten değiştirin aile hekiminizi. Başvurun falan filan diye anlattılar. E-Devlet'e girdim. Başvurdum aile hekimini geçici olarak değiştirmek için. dört Ağustos gibi bir tarih verdi bana E-Devlet. E benim randevum yirmi beş Temmuz'da. Dolayısıyla E-Devlet'ten aile hekimini değiştirmek de hiçbir işimize yaramadı. Ondan sonra sinir katsayım yükselince biz bir hastaneye gittik. Durumu anlattık. Böyle böyle. Bizi toplum sağlığı merkezine yönlendirdiler. Toplum sağlığı merkezine gittik. Durumu anlattık. Ee, bize misafir olarak kaldığımız yerde, yerde yakın, e, bir sağlık ocağına aile hekimi belirlediler ve gittik oradan sağlık ocağına aldık. Yani Ehliyet değiştirmek için evraklar çok zor alınan evraklar falan değil. Biyometrik dediğim gibi fotoğraf fotoğrafçıdan alınıyor. E, adli sicil kaydı, yani sabıka kaydını adliyeden alabiliyorsunuz ama burada iki tane nokta var. Makbuzu P T T'den alacaksınız. İkamet ettiğiniz yerin dışından ehliyet başvurusu, ehliyet yenileme başvurusu yaptıysanız e, sağlık ocağından önce sizlere toplum sağlığı merkezine gitmenizi ve durumu anlatarak size bir sağlık ocağına yönlendirmelerini isteyin. Önemli olan nokta bu ikisi. Ve ehliyetler adrese geliyor, onu da söyleyeyim. Ee, bize de adrese ulaşmış. Biraz önce e, telefon geldi. Mesajla da telefonla da bilgi veriliyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.